Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. dört Haziran Pazar gününden sizler için toplamda on maç tahmininde bulunacağım. Bu on maçı değerlendirirken sizlere en ideal tercihlerimi paylaşıp sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Baktığımız zaman bu on maç bir kupon değil arkadaşlar. Biz YouTube videolarımızda genel boyutta tahmin ve analiz üzerine paylaşımlarda bulunuyoruz. Kuponlarımızı aktif olarak katıl gruplarımızdaki arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Zaten kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden veya iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımdan bizlere ulaşırlarsa biz onlara yardımcı oluruz. E, katıl gruplarımızdan hemen kısaca bilgi paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Güzel de bir ritim aldık. Ee, Yıldız gruplarımızda Yıldız Misli ve Yıldız Premium yeni kurmuş olduğumuz grup. Yıldız Premium'u kuralı on sekiz on dokuz gün oldu arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. E, gayet güzel bir şekilde ritim aldık. Ek gelir sağlayarak kumbara usulü bir sistemimiz var. Onu uygulayarak gruptaki arkadaşlarımıza detaylı olarak zaten ses kayıtlarıyla gidişatımızı, mantığımızı, sistemimizi anlatıp o şekilde ilerliyoruz. Kasa vurmak diye bir şey yok bizde arkadaşlar. Veya biz öyle algı yaratmak adına önüme gelen kupona buna on atalım, buna beş atalım diye paylaşımlarda da bulunmuyoruz. Bizler tamamen grubumuzdaki arkadaşlarımızın menfaati doğrultusunda kazanmak adına, her gün ek gelir sağlamak adına paylaşımlarda bulunuyoruz. Öyle tribünlere oynayıp katıl butonuna çekmeye biz de arkadaşlar, ben de önüme gelene beş on atarım. Benim kupon başarılarım da zaten çok üst düzeyde olduğu için ya baktığımız zaman bu şekilde, ama gelir gruba girer, o gün önerirsin bir şey, yatar arkadaşımız, ondan sonra da e, paylaşmaz onu da. Yatan kuponu da paylaşmaz ondan sonra. Öyle sanki her zaman kazanıyormuş gibi algı yaratır. Böyle kanallar da var ne yazık ki, ama bizler arkadaşlar tamamen sistemli ilerliyoruz. Bu sistemden de biraz kısaca bahsedeceğim sizlere. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Yıldız Misli grubumuz öncelikle yurt içi grubumuz. Yani yurt içi oranları paylaşıyor, paylaşıyoruz. Biz mesela Yıldız Misli'de bir yetmiş oran veriyorsak Avrupa'da oluyor iki yirmi oran, iki otuz oran. Bunu da söylemek istiyorum. Yıldız Premium ise arkadaşlar direkt Avrupa paylaşımları. Yani direkt Avrupa oranlarıyla paylaşılıyor. Ee, orada zaten çok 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 daha böyle sağlama dönük paylaşımlarda bulunduğumuz için serilerimizde çok uzun vadede oluyor. Baktığımız zaman şu anda da zaten on sekizde on sekiz e, kupon serisinde gidiyoruz Yıldız Premium'da. E, bu şekilde arkadaşlar mesela dediğim gibi Yıldız taktiğimizi hem Yıldız Premium'da da kullanıyoruz, hem Yıldız Misli grubumuzda da kullanıyoruz. Yani bizim Yıldız taktiğimizden de şöyle kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Ee, öncelikle arkadaşlar belirlemiş olduğumuz bir bakiye var. O bakiyeye göre gruptaki arkadaşlarımıza önce ses kayıtlarıyla yapılmaması gereken davranışları A'dan Z'ye anlattıktan sonra e, tamamen e, Bizim belirtmiş olduğumuz bakiyeye göre kupon miktarı öneriyoruz. Yani kasa vurmak diye bir şey yok. Herkes tabii ki kendi kasasına göre ayarlıyor. Ben mesela üç bin T L'ye göre bu kupona örnek veriyorum tamamen. üç bin T L'ye göre bu kupona bin T L atalım dediğim zaman örnek veriyorum on bin veya sekiz bin bütçesi olan arkadaşlarımız yüzdeleme olarak alarak kasalarını o yönde değerlendiriyorlar. Şimdi buradaki temel boş şu oluyor arkadaşlar. Biz mesela diyelim yine örnek veriyorum üç binden başladık. yedi kupon serisi, sekiz kupon serisi, altı kupon serisi artık neyse. Biz üç bin T L'yi yedi, sekiz, dokuz bin liraya çıkardığımız zaman mesela örnek veriyorum bunu beş günde yaptık mesela değil mi? beşte beş gittik mesela kuponlarda. altıncı günkü paylaşmış olduğum e, yıldız kuponumuz başarısız olsa bile hiçbir şekilde zarar boyutu olmuyor. Niye? Kasa üçten çıkıyor sekize, beş bin net kar. E, ertesi günkü verdiğin yatsa bile bu sefer ne oluyor? E, arkadaşım e, düşüyor yedi bine ama sen üç binden başlamışsın halen de dört bin lira net kar var. Bizim zaten yıldız misli kuponlarımız öyle hani en fazla taş patlasın iki tane yatıyor arkadaşlar. O yüzden böyle toplayarak gidiyoruz. Ay sonunda çok güzel ek gelirlere ulaşıyoruz. Bundan hırs yapan, sabırsızca oynayan bütün arkadaşlarımız hiçbir zaman zaten ek gelir sağlayamayacaklardır. Onun dışında yine ekranda arkadaşlar iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımı gördünüz. Orada mesela bazı arkadaşlarımızın telefonu iOS olduğu için katıl butonu görünmüyor. Buradan bizlere ulaşırlarsa biz onlara yardımcı oluruz. Orası bizim Instagram hesabımız. E, yaptığımız başarıları veya başarısızlıkları da buralardan yine YouTube'un topluluk sekmesi olsun, Instagram olsun takip edebilirsiniz. Ya bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabilir. Gelelim hemen hızlıca ilk mücadelemize, Twente Heerenveen mücadelesi. Ya açıkçası arkadaşlar böyle fazla da uzatmayacağım. Direkt tercihlerimi sizlere paylaşıp hemen hızlı bir şekilde geçeceğim. Belki ara ara yine yorum yapabilirim. Ben burada arkadaşlar yine ilk maçtaki biliyorsunuz ki e, deplasmanda da e, karşılaşmışlardı. İlk ayağında öyle söyleyelim. İlk ayak mücadelesini zaten iki farklı Twente kazanmıştı. Ben yine aynı senaryoyu bekliyorum burada arkadaşlar. Ben şöyle yapacağım. Oran arttırmak adına hani Avrupa oynayan arkadaşlarımız evin iki golü e, güzel bir oranı varsa değerlendirsin. Ben burada Twente kazanır ve bir buçuk gol üstü arkadaşlar bir kırk yedi orandan e, sizlere öneriyorum. Bu oran zaten Avrupa'da daha yüksektir. E, en ideal tercihim de Twente kazanır ve bir buçuk gol üstü olur. Dediğim gibi ilk maça benzer bir skor yine çıkabilir bu mücadeleden. Gelelim hemen Bodrumspor Eyüpspor mücadelesine. İlk mücadele bir sıfır sonuçlandı. Açıkçası baktığımız zaman Eyüpspor zaten son beş maçtır, altı maçtır bütün maçları arkadaşlar böyle mücadeleye dönük. Aslında çok kaliteli ayakları var ama mücadeleye dönük ve genel boyutta maçlar hep alt bitiyor. Yani iki buçuk gol altı hep bitiyor. bir sıfır, iki sıfır en fazla hani iki bir taş patlasın çıkıyor e, baktığımız zaman. Ama Bodrumspor kendi evinde gerçekten çok etkili bir takım arkadaşlar. Ben yine hani ilk mücadelede arkadaşlar Bodrumspor deplasmanda hani bir sıfır e, ilk ayakta elem, e, Yenilmiş olsalar da çok pozisyon buldular. Ben burada önceliğimiz şu olacaktır. Ben burada arkadaşlar evet Eyüpspor'un amacı ne olacak? Skoru koruma. Zaten avantaj Eyüpspor'da e, bulduğu kontralarla bulduğu pozisyonları değerlendirmek isteyecektir. Tabii ki Bodrumspor her geçen dakikada mesela örnek veriyorum yetmişten seksenden sonra halen de gol bulamazlarsa tabii ki çok daha açık verecekleri oldukları için e, bu maç hani aslında benim anlattığım senaryonun dışına da çıkabilir ama ben o senaryonun oluşmayacağı yönündeyim. Yani ben burada Bodrumspor yine ilk yarıdan da arkadaşlar gol bulabilir diye düşünüyorum. Benim açıkçası buradaki beklentim yine ilk mücadeleye benzer bir skor çıkabilir. Hani bir sıfır iki bir ayarında. Bilmiyorum Bodrumspor çünkü kendi evinde ben seviyorum Bodrumspor'u arkadaşlar. Ee, bir de yaslanık futbol oynatacak olan eğer bir Arda Turan varsa yani ben burada açıkçası çok e, Bodrumspor'u avantajlı görürüm bu konuda. E, ben burada arkadaşlar e, çünkü Bodrumspor mücadelelerinde şöyle de bir parantez açacağım. Ligde de arkadaşlar takip eden arkadaşlarımız görmüşlerdir ki genelde defans yapan takımlara karşı çok pozisyon bulup ve bu pozisyonları değerlendiriliyor. Bodrumspor adına konuşuyorum. Mesela kırmızı kart oluyor değil mi? Takım başlıyor mesela Samsunspor mücadelesini hatırlayın. Müthiş bir geri dönüş yapmışlardı. Samsun hem de öndeydi. E, geri çekildi. Ondan sonra Bodrumspor e, bulmuş oldukları çok pozisyonlar var ve o pozisyonlarda rahatlıkla değerlendirilebilecek karakterde ve kalitede ayakları da var diyebilirim açıkçası. O yüzden ben burada Bodrumspor'dan hata beklemiyorum. Maç sonu bir arkadaşlar. Ben burada maç sonu biri size öneriyorum ama ikinci mesela ilk başta az önce de ifade etmiş olduğum senaryoda gerçekleşebilir. Yani diyorum ya ilerleyen dakikalar hep Bodrumspor'un leh, e, aleyhine işleyecektir arkadaşlar. E, o yüzden e, ben burada o senaryonun gerçekleşmeyeceğini açıkçası düşünüyorum ama gerçekleşebilir. Biraz da işimi şansa bırakıyoruz. Yani canlı izlemek, canlı değerlendirmek tabii ki daha e, mantıklı olacaktır. Galatasaray Fenerbahçe ile bu arada Bodrumspor maç sonu bir söyledik. En ideal tercihimiz. Galatasaray Fenerbahçe ile devam edelim. Öncelikle şampiyon Galatasaray'ı canı gönülden kutluyorum ve tebrik de ediyorum. Hak ederek bir şampiyonluğa ulaştılar. Güzel futbol, müthiş bir ritim değil mi? on dört maçta on dört galibiyet serisiyle beraber ilerlediler. Zaten oradan sonra müthiş bir ivme aldıktan sonra zaten koptular diyebilirim. Hani e, rakiplerini kopardılar şampiyonluktan açıkçası. E, hak ederek bir şampiyonluğa ulaştılar. Gerçekten tebrik ediyorum Galatasaray'ı. E, şimdi baktığımız zaman dediğim gibi bu maçın beklentisi bütün herkes tarafından, kamuoyu tarafından diyelim. Beklenti karşılıklı gol var ama çok basit bir oran verilmiş. Bunu değerlendirmek isteyen öncelikle değerlendirsin. Ben birazdan mecbur oranı arttırmak adına iki buçuk gol üstünü arkadaşlar. Burada sizlere en ideal tercihim iki buçuk gol üstü olacaktır. Onun dışında hani riskli sistem kuponlarınız için de arkadaşlar ilk yarıdan karşılıklı gol vara yönelebilirsiniz. Bunu biraz daha sadeleştirip ilk yarı bir buçuk gol üstüne de yönelebilirsiniz.
E, açıkçası böyle ben garip bir beraberlik de çıkabilir bu karşılaşmadan arkadaşlar. Gollü bir beraberlik de çıkabilir. E, bunu da dediğim gibi sistem kuponlarınıza dahil edebilirsiniz. Osasuna Girona ile devam edelim. Avrupa bileti için Osasuna Girona, bir de Atletico Bilbao vardı yanılmıyorsam arkadaşlar. E, tabii ki üç takım için Avrupa bileti için e, sahada olacaklar ama asıl Bilbao mesela Real Madrid'den yaparken asıl e, riskli bir mücadele, yani her iki takım açısından da, çünkü bir amaç e, teşvik eden mücadele de Osasuna Girona. Yani buradaki tabii ki arkadaşlar beklentimiz ne yönde olacak? Maçın gidişatına göre tabii ki canlıdan değerlendirmek en sağlıklı tercih olacaktır ama burada Osasuna'nın hani deplasmanlarda olmadığını, yani deplasmandaki oyununun çok kötü olduğunu, kendi evinde e, daha iyi bir takım olduğunu görüyoruz zaten izleyerek. O yüzden hani ben burada Osasuna yine bir kendi evinde ve seyircisi önünde de arkadaşlar bu avantajı da yanına alarak ben gol bulacaklarını düşünüyorum. Peki Girona'yı değerlendirecek olursak onlar da mesela son dönemlerde belki düşüşteler ama arkadaşlar e, onun öncesindeki haftalarda gerçekten inanılmaz bir şekilde bizlere de kazandırmıştır. E, gol yönünden, pozisyona girme yönünden çok rahat bir ekip diyebilirim. O yüzden buradaki tek tercihimiz karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Eğer ki ilk yarıdan da bir gol bir taraf öne geçerse rahatlıkla ben bu karşılıklı gol var tercihinin geleceğini düşünüyorum. En ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Real Madrid Atletico Bilbao mücadelesi Bilbao açısından evet önemli bir mücadele. Real Madrid'de de şöyle bir durum var. Prestij açısından hani ligi ikinci bitirmek adına, çünkü altta da Atletico Madrid var. Ee, burada eğer ki Real Madrid puan kaybederse, Atletico Madrid yenerse ikinci tamamlar ligi. Tabii ki bunlar da aslında oyuncu motive anlamında önemli şeyler arkadaşlar. Ee, tabii ki burada Real Madrid bırakmayacaktır. Ee, ben burada açıkçası karşılıklı gol vara yine yöneleceğim arkadaşlar. Benim en ideal tercihim yine Real Madrid Atletico Bilbao mücadelesi için karşılıklı gol var olacaktır. Ama onun dışında yine Real Madrid'in kazanacağını da açıkçası düşünüyorum. Ee, sadece ne olur ne olmaz, çünkü bir amacı olan bir takım var Bilbao. Ee, burada hani Real Madrid'de gol bulmadan zaten puan alamayacağı için e, açıkçası Bilbao açısından da gol bekliyorum. E, her ne kadar ne olur ne olmaz bilmiyorum maçı ama bu maçın değerlendirilebilecek en ideal tercihim bence karşılıklı gol var olduğunu düşünüyorum. Villarreal Atletico Madrid, baktığımız zaman arkadaşlar Villarreal bizlere son haftalarda çok kazandırdı. Ee, güzel tempolu bir mücadele bekliyorum açıkçası. Yine karşılıklı gol var. Öncelikli tercihimiz olsun. En ideal tercihimiz Villarreal Atletico Madrid mücadelesi için karşılıklı gol var. Onun dışında deplasman bir buçuk gol üstünde sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınıza yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz Cilos Kulüp Brugge. Hızlı bir şekilde vereceğim arkadaşlar. Ben burada Cilos'tan bir hata beklemiyorum. Düz mantık ilerleyeceğim. Maç sonu bir en ideal tercihim olacaktır. Valladolid Getafe mücadelesi yine baktığımız zaman küme e, mücadelelerinden bir tanesi. İki takım açısından kritik bir mücadele. E, o yüzden burada ben açıkçası arkadaşlar yine taraf açısından sıkıntılı e, bir mücadele ama Valladolid biraz daha bir adım daha ağır basıyor. Açıkçası beraberlik de her iki takıma da yaramadığını söyleyebilirim. E, ben burada karşılıklı gollere yöneleceğim arkadaşlar. E, eğer ki iki yarıdan e, bir gol çıkarsa rahatlıkla da açıkçası geleceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var. En ideal tercihim. Onun dışında sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarınız için de Valladolid'in ilk yarı atacak olduğu bir golü değerlendirebilirsiniz. Atalanta Monza ile devam edelim. Yine e, Avrupa bileti adına e, önemli bir mücadelelerden bir tanesi diyebilirim Atalanta için. Monza'da kontra takımdır. Yani kontraları çok iyi yapan bir takımdır arkadaşlar. Son zamanlarda bunu bize e, gösterdiler. Yani son bir aydır e, Monza zaten son zamanlarda çıkışta olan bir ekip ama e, güzel kontra yapan bir takım diyebilirim. E, burada direkt sizlere maç sonu biri önermeyeceğim arkadaşlar. Ben burada bu kadar kötü bir Atalanta'nın ne yapacakları belli olmayan bir Atalanta'nın gol yiyeceğini düşünüyorum. Çünkü puana ve e, galibiyete ihtiyacı olan e, takım Atalanta olduğu için e, burada ben arkadaşlar sizlere karşılıklı gol vara yöneleceğim. Dediğim gibi çünkü Monza kontraları iyi yapan bir takım olduğu için ben bulduğu pozisyonlardan şansımızın yardımıyla da diyelim hadi bir tanesini değerlendirse bizim için yeterli olacaktır. Her türlü patlama riskine de karşılık zaten karşılıklı gol var bence ideal tercihimiz olacaktır. Udinese Juventus mücadelesi baktığımız zaman arkadaşlar evet Udinese ligde kaldı. E, orta sıralarda tamamladılar. Son üç maçtır da zaten e, formsuz anlamda, yani oyuncular artık tatil moduna girmiş. E, burada ben sizlere şunu söyleyeyim. Yani ben bir Juventus'un galibiyetini denerim. Güzel bir oranı var arkadaşlar. Ama e, bu orandan biraz da iddaa psikolojisi adı altında girilmez. Ben şöyle bir tercihten ilerleyeceğim. iki üç gol. Yani bu maçta arkadaşlar iki üç gol bandında sıkışacağını açıkçası düşünüyorum. E, karşılıklı gol var. Yine değerlendirilmesi e, ideal tercihlerden bir tanesiymiş gibi dursa da ben yine de iki üç gol tercihine yöneleceğim. En ideal tercihim iki üç gol tercihi olacaktır. on maç tahminimiz bu yönde. Aklınıza hangisi yatıyorsa sizler de aynı görüşte olduğunuz e, maçlarla beraber kombinleyebilirsiniz. Bizden almış olduğunuz e, maç tercihleriyle beraber e, bu şekilde kombin oluşturabilirsiniz. Kupon ve analizlerimizi beğeniyorsanız katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Diyeceklerim bunlar. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.